Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Eğer kanalıma abone değilseniz videonun tam altında abone ol butonuna basarak kanalıma ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Bugün sizlere Yemeni yazma sayfasından sipariş ettiğim tülbentlerim, yazmalarım geldi. Gerçekten çok harikalar. Zaten düz tülbentte kefilim bunlar. Hani çok kullandığım için Yemeni yazmayı düz tülbentlerde onları tercih ediyorum. Renkli tülbentleri de sipariş geldikçe yapıyorum. Hani şimdi de E, dijital Yemeni yazmanın dijitali çıktı. Bakın gerçekten hani diğer tülbentlere benzemiyor. Hani normal Yemeni yazmanın da diğerine benzemiyor. Dokusu gerçekten çok yumuşak ve kokulu. Tülbentleri kokulu bu arada. Hani Cenk yazmayı tercih edenler kokusu için tercih ediyor bazılarımız. Yemeni yazma gerçekten kokulu, çok güzel. Bakın şu şekilde yıldızlı. Şöyle deseni çok net bir şekilde belli oluyor. Bu krem rengi dışı, iç rengi de bu şekilde. Eşarp tipinde model. Hani kenarlarını işlemeden de kullanabilirsiniz. Ben olsam kenarlarını işlemem. Çünkü daha hafif olduğu için daha kolay oluyor. Benim tercihim ama yine de size kalmış. Bakın Yemeni dijital yazma. Hemen altına etiket yapacağım ve Instagram adresimden de etiket yapacağım. Oradan ulaşabilirsiniz. Sipariş vermek isteyenler sayfalardan ulaşabilirler. Bakın şunu da göstereyim. Bu da dışı beyaz, taban rengi beyaz, iç rengi de çok güzel. Gerçekten dokusu ben hani ne diğer tülbentlere benziyor. Çok farklı böyle. Çok güzel, yumuşacık. Tüylenme yapmaz kesinlikle. Buna, buna garanti veriyorum yani. Kesinlikle tüylenme yapmaz. İthal kumaş. Bakın şu şekilde. Renkleri gerçekten çok güzel duruyor. Sipariş vermek isteyenler benimle de iletişime geçebilir. E, etiket yapacağım Instagram'dan. Oradan da iletişime geçebilirsiniz arkadaşlar. Şu şekilde bakın renklerim. Lila rengi, sarı, pembe, krem, e, haki ama hakiden biraz daha ton olarak çimen rengine benziyor. Videoda değişik çıkıyor. O yüzden hani yanılma oluyor. Bunlar çiçeği rengi pembe çıkıyor. Değişik. Şöyle mor bildiğiniz gibi koyu çıkıyor ama çok koyu değil bu mor tülbentim. Bakın. Şöyle açalım. Şurada açılmış vardı bir tane. Şöyle bakın. Koyu gözüküyor ama koyu değil arkadaşlar. Benim daha en çok giden rengim bu. Taban rengim mor. Gerçekten çok güzel, çok harika renkler. Hani ben garanti veriyorum yani. Hani gelen alanlar da hani benim mesela kullandığım bilip de sonradan Yemeni yazmaya geçenler de eminim ki memnun kalacaklardır yani. Kesinlikle memnun kalmışlardır bu tülbentlerden. Çok güzel.
Kullanışlı. Dokusu da öyle. Hani kıvırırken bile gerçekten çok güzel, rahat bir şekilde kıvrılıyor. Diğer eripek ya da başka bir tülbentlere benzemiyor. Onu da söyleyeyim. Başka e, Yemeni yazma sayfasında toptan satış yapıyor. Ama onun etiketlediği sayfalarda bazı sayfalar beş on tane sipariş verip de alabiliyorsunuz. Onu da söyleyeyim buradan. O, e, ikimizin sayfalarını takip edenler zaten oradan ulaşabilir. Hani sorup da bana da sorabilirsiniz ya da e, onun sayfasına, Yemeni yazma sayfasına girip de de sorabilirsiniz. Zaten etiketi yapıyor. Oradan rahatlıkla sipariş verebilirsiniz arkadaşlar. Bu şekilde iki tane dijital yazmam. Bir de şallarım gelmişti. İki tane şal siparişi verdim. Onlar geldi. Ama pratik şal siparişi. Bakın şu şekilde göstereyim şunu. İlk önce Blue Star pratik şal diye geçiyor. Çocuğu olan bayanlar için genellikle kullanılması çok kolay bir şal modeli bence. Şu şekilde namaz kılarken ya da evinizde, hani evinizde kimse yoktur mesela çocuklarınızla beraberken başörtüsü açık olan bayanlar, kapı çalar, direkt kafanıza bunu örtebilirsiniz. Başınıza direkt bunu örtebilirsiniz. Çok rahatlıkla kullanabileceğiniz bir şal modeli. Bence deneyin derim. Bakın şu şekilde bu rengi var. Her rengi mevcut. Oradan girip de ulaşabilirsiniz. Ben iki renk sipariş vermiştim. Bakın. Diğer şal modellerini de öyle. Şu şekilde bakın. İç kısmını görüyorsunuz. Buradan bu şekilde kafanıza direkt geçiriyorsunuz bunu. Şu şekilde bir tarafı uzun şekilde. Sonra bunu şu şekilde geçirdiğiniz zaman şunu boynunuzdan, bir tarafını boynunuzdan, uzun tarafını boynunuzdan dolayıp şu şekilde olabiliyor. Tabii elimde güzel durmuyor arkadaşlar. Kusura bakmayın. Bu şekilde arkadaşlar. Sipariş vermek isteyenler etiket yapacağım. Oradan verebilirsiniz. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın.